Ne oluyor ya? Cemil! Cemil! Ay, üstüme kilitlemişsin kapıyı. Cemil burada mısın? Bu ne be? Cemil sen misin?
Faced with our imperfections, choosing love, not fear. Wholeness opens from fragments as the warmth lets the light appear. I know that love it grows,
Artık benden kaçamazsın.
love it
Emir ben senden niye kaçayım?
Oturmaz mısın?
grows, this I know.
Çok güzel olmuş masa.
Efsun bak. Ben bu konularda, yani bu konuşmalarda pek becerikli değilim. Açıkçası daha önce böyle bir konuşma yapmamı gerektirecek bir durum da olmadı. Yani nasıl toparlasam bilemiyorum. Ama zormuş yani gerçekten. Zormuş. Oysa sen benim bu hayatta yanında en rahat ettiğim kişisin. Efsun, ben sana...
Emir.
It grows.
Benim de sana söylemek istediğim bir şey var.
Evet.
Benim için de çok ani oldu.
Hı hı.
Hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu bana da açıkçası.
Hı hı. Evet, dinliyorum.
Emir.
Efsun.
Benim görüştüğüm biri var.
Görüştüğün biri var senin.
Hı hı.
Kim o?
<laughs> E, kimse kim? Emir ya. Boş ver, ne yapacaksın? <laughs>
E, ne zamandır var bu görüştüğün biri peki?
Henüz çok yeni. Yeni oldu.
Hı.
Yani birden oldu her şey.
Sen, Efsun birden biriyle görüşmeye başladın. Doğru mu anlıyorum?
<sighs> Ben de anlamadım. Gönül işte. Gönül işleri belli olmuyor.
Hı. Gönül işleri.
Hı hı.
Kim bu adam? Ne iş yapıyor?
Emir, ne çok soru sordun. Ay ne çok meraklıymışsın. <laughs>
E şimdi sen açtın konuyu, biz de konuşuyoruz iki ortak olarak. Ha çünkü sabah işte benimlesin, evde benimlesin, aynı evde yaşıyoruz. Hangi ara görüşmeye başladın?
Emir, biz aynı evde falan yaşamıyoruz. Sen alt katta yaşıyorsun, ben üst katta yaşıyorum.
Hayır, benim bildiğim iş ve ev dışında bir tek kebapçıya gidiyorsun. O zaman bir kebapçıyla görüşüyorsun herhalde.
Emir, dalga mı geçiyorsun benimle? Ne alaka?
Asıl sen benimle dalga mı geçiyorsun? Söyle. Kim bu adam? Neci? Ne iş yapıyor? Kim?
Üf, babam bu kadar soru sormaz Emir. Kimmiş, neymiş, neciymiş? Boş ver ya, boş ver sen. Aa, ben bu gece onunla buluşacaktım. Sana söylemeyi de unuttum, kusura bakma. E, ben gideyim, hadi görüşürüz.
Kaç bakalım Efsun Armağan, kaç. Ben biliyorum senin neden kaçtığını.
Telefon benim mahremim, mahremim. Bıraksana.
Aa, ısırırım.
Ne ısıramazsın. Ha, elimi verdim, kolumu kaptırıyorum. Ver şunu ya.
Ah!
Ver. Ha? Öyle kalırsın. Ee, ee, e.
Ne şunu?
Ben bu Emir'i Erik diye mi kaydettim acaba ya? Çift görüyorum, göremiyorum ya.
Arama, arama Binnur, arama.
Ya bırak ya, arayacağım. Allah Allah. Ne demek arayacağım? Ben gerçekleri anlatacağım. Ben seninle niye konuşuyorum ki zaten? Onunla konuşacağım ben bunu ya. Adam seni seviyor. Senin de onu sevdiğini bilsin ya. Seçimini yapsın artık. Öyle bir şey yok.
Alo Binnur.
Aa, Emir? Hayrola ya, niye aradın beni?
Sen aradın beni, farkında mısın? Asıl sana hayrola.
Kapat. Kapat ölümü gör, kapatmazsan ölümü gör.
E, pardon beyefendi, yanlış oldu.
Sen kafayı mı yedin ha? Sen kafayı mı yedin? Niye arıyorsun? Niye arıyorsun Binnur ya? Niye rezil ediyorsun bizi ya?
E, arıyor. Arıyor, arıyor, arıyor.
<gasps>
A- açmayalım, açma, açma.
Ne demek açmayalım, ne demek açmayalım? Daha çok şüphelenir bizden. Aç şunu. Bir tarafımla aramışım ya, yanlışlıkla aramışım. Uydur bir şeyler hadi.
Açıyorum. Alo.
Alo. Binnur ne oluyor? İyi misin sen? Efsun'a mı bir şey oldu?
Ya Efsun bir şey yok ya. Senle değil mi Efsun?
Hayır, ayrıldık biz.
Evet ya. Ayrıldınız siz. Niye öyle oldu ya? Vallahi niye böyle olduk biz? Ben de anlamadım.
Neyi anlamıyorsun Binnur? Ne diyorsun söylesene.
Ee,
Ya kardeşim iki dakika bir şey şunu.
kavga çıktı ya. Bizim mekanda kavga çıktı.
Sizin mekan mı? Orası neresi? Ne kavgası ya? Ne oluyor?
He.
Ee,
Binnur neresi orası söylesene. Efsun nerede?
Efsun orada, ben buradayım, o orada.
Tamam kapatıyorum, Efsun'u arayacağım.
Kapat, ver artık, kapat şunu ya. Ver.
Yok yok yok, arama arama. Ay, arama Efsun'u, arama. Ulaşamazsın ona. O of of ne kavgalar çıktı. Polis, jandarma falan. Ee, şey oldu, sitilere düştük biz.
Binnur, mekanın adı ne söylesene.
Yalancı.
Aa, Efsun şimdi orada bir arkadaşıyla yemekte, müsait değil arkadaşı. Ee, o onu korur zaten.
Kim arkadaşı kim ya? Kim koruyacak onu söyle bana.
Ee, işte bir arkadaşı A- ama tabii arkadaştan da öte bir şeyler olabilir yani, bilemiyorum şimdi. Ama o onu korur yani, korur.
Binnur, ya bana mekanın adını söylersin ya da ben İstanbul'u ayağa kaldırır Efsun'u bulurum, anladın mı?
Ciğercideyiz biz. Bizim e, kliniğin arka sokağında.
Tamam kapat, geliyorum.
Aa, kapattı.
Ver şunu.
Ben kapatmadım.
Ya kızım.
Kapattı, ben kapatmadım.
Konum verdin resmen, konum verdin. Ya gelirse hemen hepsi hesap edip kalkıp kaçalım buradan. Hesap! Çabuk gelmeden kalk gidelim. Hemen.
Yo, yo. Benim keyfim yerinde ya. Hı. Ha, kavun falan. Ben böyleyim ya. Ha. Hı. Geldi bile uçaraktan.
Aa, Emir, aa.
Sen, Efsun sen iyi misin?
Emir ben iyi miyim? Ben ben iyiyim. Ben ben iyi miyim kız? Ben neyim? Biz neyiz biz?
Ne?
Ne?
Bombastik.
Bombastik gel gel.
Ay.
Nur bilir.
Ay bombastik çok iyi.
Buyurun benim. Binnur bilir benim. Evet efendim. Buyurun benim.
Binnur bilir. Senin ne işin var mı?
Ben. Ben Efsun'un en yakın arkadaşı olaraktan geldim buraya uçaraktan. Şiir yazdım kahveye. <laughs> Ne dedim ben?
Hani sen bana dedin ya, T T olmuşlar, kavga çıkmış. Ben de telaşlandım ya.
Doğrudur efendim. Karıştı. Olaylar oldu. Kavga çıktı. Çok fena. Ambulanslar falan çok fena.
Ambulans.
Ee, evet.
Efsun, ne oluyor burada? Anlatacak mısın bana?
Ne oluyor burada? Buradan he bizim bur burası he. Şimdi bir olay yaşandı. Bir buradan geldi, bir buradan geldi. Ortada çarpıştılar, buluştular, kavga, dövüş, kıyamet, bir bin para. Emir çok kötü bir geceydi. Polis geldi, aldı götürdü, yaka paça gittiler.
E senin bu arkadaşın nerede?
Onu gö Onu götürdüler.
Arkadaşım, arkadaşım nerede benim?
Polisler, zabıtalar. Uf, olaylar.
Hmm.
Ha evet, evet, evet onu götürmüşler. Onu götürdüler onu.
Hmm. Senin arkadaşını götürdüler ve sen hala buradasın, öyle mi?
Ben burada kaldım. Ben, ben niye, <laughs> niye burada kaldım tek başıma?
Ağlama.
Neyse tamam artık yeter. Sorgu sualiniz bittiyse eve gidebilir miyiz? Ben çok sıkıldım artık. Üstüme geliniyor burada benim.
Evet, eve gidiyoruz. Hadi Binnur bilir.
Ne?
Hadi.
Neyi böyle ya?
Hadi.
Eve gidelim şu peynirimle soğuklu bir.
Erik. Eros. Emir. <laughs> Maviş. Var ya. Aslında hepiniz çok iyi adamlarsınız ya. Şöyle mi gideceğiz?
Hayır, hayır, hayır. Böyle, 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 böyle.
Nereye?
Bak tam karşıya. Tam karşıya.
Ay, ay, ay.
Şunu atayım yani.
Sen de böyle gel Efsun.
Allah.
Ayı kusacağım galiba.
<laughs>
Su vereyim mi sana, ister misin?
Ay ama ama sen sen çok iyisin. Çok zekisin. Çok yakışıklısın.
Bak. Bunları yarın sabah hatırlatırım. <laughs>
<laughs> Yazık oldu sana Emir. Yazık oldu.
<laughs>
Hadi gel ben seni yatağına götüreyim.
Ne? Yatak mı? Yatak olmaz. Yatak yani şimdi... Şimdi senin beni, beni kucağına alman lazım. Yatak, yatağın yakını, sağı solu. <laughs> Çok tehlikeli. <laughs> Çok tehlikeli.
Efsun ne diyorsun?
Bu kadar samimiyet şu an için fazla.
Öyle mi?
Olmaz. <clears throat> Olmaz, yok olmaz. Ben ben söz, ben söz verdim, olmaz.
Hayır, anlamadım ben yani. Kim, kime söz verdin ki sen ya? O şey mi o? Görüştüğüm biri var falan. O mu? Anlamadım ne.
Çok güzel adamsın. Çok güzelsin. İç dış paket full artı full. <laughs> Hadi iyi geceler.
Ay. Hı.
Gece zor geçmiş galiba.
Yok ya baksana bayağı güzel geçmiş geceleri.
İyiler mi?
İyiler iyiler.
Senin yardıma ihtiyacın var mı?
Yok ben geliyorum birazdan.
İyi tamam hadi gel, ne yapacağım burada, uyuyorlar zaten.
Tamam. Geliyorum.
Ay, başım, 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 başım. Ay. Allah başım. Oo. Binnur. Binnur kalk. Binnur, Binnur uyan.
Ya üf.
Uyan hadi geç kaldık. Uyan kalk, kalk.
Ne?
Kalk.
Oh.
Binnur kalk. Binnur kalk. Bin Aa! Binnur kalk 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 kalk.
Ay ne oluyor ya?
Emir buradaymış. Emir buradaymış. Kalk. <gasps> Rezil olduk. Rezil olduk.
Ha evet buradaydı. Hatta sen onu dedin ki benim manitam yok dedin. Kalbimde sadece sen varsın dedin.
Ne? Ay ne? Öyle mi dedim? Öyle mi dedim? Ben öyle dedim. Sen niye beni durdurmadın? Sen niye susturmadın beni? Sen ne yaptın o sırada?
Ay, ay bağırma ya, bağırma. Of kafam. Dur. Şaka yapıyorum ya. Şş, yani hatırlamıyorum ama inşallah öyle yapmışsındır, öyle olmuştur.
Binnur ya ben sana ne diyorum? Emir bitti artık yok diyorum. Sen diyorsun ki inşallah diyorsun. Deme. Deme kızım olmayacak. Yok. Yok öyle bir şey. Olmaz artık bu saatten sonra.
Olabilir ama olamadı. Ne zaman olur? Allah bilir. Kısmet.
Ben senin aklına niye uydum? Ben sana niye uydum ya? Rezil olduk. Rezil olduk. Hadi ben yalan söyledim. Tamam ben yalancıyım. Sen niye devamını getiriyorsun? Kim bilir neler söyledik adama. Hadi ya yalan söyledim anla diyelim. Ne yapacağız?
Ya bir dur, sakin ol ya Efsoş. Tamam bir sakin ol ya. Bir dur, bir dur. Şu andan itibaren duruma el koyuyorum ve at hal ilan ediyorum.
O ne be?
Acil durum hali. Hani olur ya öyle. Şimdi kuralları bir daha gözden geçirelim.
Hı.
Neydi? Eriye yüz metreden fazla yaklaşmıyorsun. Bu yasak. Öyle uykum geldi bahanesiyle başını omzuna düşürmek. Oh kafam yasak. Yasak. Bunlar da yasak.
Ne alaka?
Ay ben bunları demiştim.
Ne alaka?
Araya girme. Araya girme bir. Şimdi güzelce kalkıyoruz. Tamam mı? Hazırlanıyoruz. Kliniğe gidiyoruz. Ve hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz. Eriği bir gözlemliyoruz. Ya zaten bir şey olmuşsa o halimizden tavrımızdan anlar. Biz de onu anlarız. Şöyle mahzun durma ya. Bir dik dur bakayım ya, bir dik dur. Aa, tam bir yalan söylemişsin. Eriği inandırmak bizim işimiz. Binnur halleder. Aa, yalnız e, sana önce yeni manitası var kadın imajı çizelim.
Yeni manitası var. Kadın imajı ne ya? O nasıl bir şey? Ay Binnur, Binnur bana bulaşma. Bana lütfen bulaşma. Kafam çatlıyor, duşa gireceğim.
Ya ben seni havaya sokarım ya hadi.
Ay bulaşma bana.
O zaman sana yeni manitası var kadın yürüyüşü yapalım. Tamam hadi dik dur.
Bulaşma benim bana. Ay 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 lütfen.
Bak dik dur, dik dur. Evet bu kızın manitası var. Hmm. Dik dur, dik. Sevgilisi varmış gibi yürü.
Sevgilisi varmış gibi yürümek nedir ya? Normal yürüyorum ben işte.
Aa, onu Emir'e sevgilim var demeden önce düşünecektin. İnandırmak istiyorsan inandırıcı davranacaksın.
Ben demedim onu, sen dedin.
Ay, ayrıntılara takılma ya. Ayrıntılarla boğulmayalım.
Günaydın.
Aa! Ah, aa, bunu unuttum sandım. Buradaymış. Bunun içindeydi. Aa, Emir günaydın.
Uyanamazsınız sanıyordum.
<laughs> Uyuduğumuzu bildiğine göre biz uyuyana kadar yanımızdaydı.
Hmm, üç saniyede dalmışızdır zaten.
Hmm. Ay saçları ne güzel oldu bugün.
Ne dağınık biraz ama güzel oldu.
Biraz aa, yok yok harikasın. <laughs> Uyuduk, çok güzel uyuduk. O kadar deliksiz uyuduk ki e, sabah güzel uyandık.
Günaydın.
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 Adam buradaymış.
Hı hı.
Ee, daha iyi misiniz?
Niye sordun? İ- İyiyiz.
İyiyiz biz. <laughs> Biz harikayız. Her zamanki gibi bombayız.
Bomba.
<laughs>
Hmm.
Ama kliniğe geç kalıyoruz. Bombalar da geç kalabilir. Hadi gidelim.
Hayır ya gelin beraber gidelim. Biz de kliniğe gidiyoruz. Niye ayrı ayrı gidelim yani?
Evet.
Ee...
Ya Efsun arkadaşı var ya, e, o bırakacak bizi sağ olsun. Aman. Hatta niye gidiyoruz canım? Gelsin alsın buradan, burada bekleyelim biz. Evet, bekliyoruz.
<laughs> Evet, evet o bir alacak bizi. Sağ olsun öyle teklif etti, ben de olur dedim.
Hmm. Buralarda oturuyor herhalde.
E, evet, yakın, yakın. Şu ötelerde. Şurada, öte, ötede.
Ee, tam, neyse sen Sevda'yı bekletme sıcakta. Siz önden gidin, biz geliriz. <laughs>
Peki. Öyle olsun Efsun.
Görüşürüz.
See you.
Efsun çok tatlı kız.
Öyledir.
Baksana bu sabah da bir başka parlıyor. Acaba bu bir arkadaş dedikleri yeni sevgilisi mi?
Bilmem.
Ne konuşuyor olabilir? <laughs>
Bence kesin öyle. Ben sana söyleyeyim. Bak nasıl değişmiş enerjisi ya. Resmen gözlerinin içi parlıyor. Gece de keyifleri gayet yerindeydi. Sabah da hiç üşenmemiş gayet. Kalkmış, kendini motive etmiş. Bunlar hep aşktan bence.
Dikkat etmedim.
İçi kıpır kıpırdır onun şimdi. Böyle görüşmek için her fırsatı değerlendiriyordur falan. Biz de öyleydik ya başlarda. Neyse ya umarım Efsun hak edecek biridir. Onu anlar, kıymet verir. Efsun mutluluğu hak ediyor çünkü. Değil mi?
Ah, gelir şimdi.
Git git sen git git git. Niye öyle şeyler?
Biraz daha bekle, bekle. Olsun bakıyordur aynadan. <laughs>
Niye öyle şeyler yapıyorsun? Niye yalanıma yalan katıyorsun sen?
Yürü hadi yürü, döndü köşeyi yürü. Üf.
Yalancı çoban.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.